Yine çalışıyor. Lütfen biri beni dinozorumdan kurtarsın.
Bobby, robotunun kapatma düğmesi nerede söyle.
İyi de öyle bir şey yok.
Bir sorunumuz var.
Peki onu nasıl durduracağız?
Bildiğim tek yol dinozora karşı dinozor. Haydi dinozor yok.
Ya. Hı. Ya.
Ah, sincapı görüyorum. Onu bir şekilde kandırmalıyız.
Aa, fıstık tabii ya. Bir adet fıstık ne kadar?
Aa, bir tane mi? Al, senin olsun.
Sağ olun.
Ah, buraya biraz yardım iyi olur. Ah!
Hı? Bu sincapın dikkatini çekebilir. Hadi dostum. İşte böyle. Evet. O çıktı.
Birileri bir şey yapsın.
Ya. Hı, ya.
Bakamayacağım. İyi kurtardın.
Pes etmek ne demek hiç bilmiyorsunuz değil mi? Hulk, itaat ışınım şarj olurken git örümceklere araba fırlat.
İtaat ediyorum.
Oo, dikkat!
Hulk ezer.
Oo!
Hulk ezer.
Hulk arkana dikkat et.
Ben de. Zıp zıpa dikkat edin.
Zıp, zıp.
Bakın.
Galiba Hulk zıp zıpı tanıdı.
Hulk dur. Hulk'ın partide ne dediğini hatırlıyor musunuz?
Hulk itaat etmeli. Hulk her şeyi ezmeli.
Eskiden hayat senin için ezip geçmekten ibaretti. Ama zıp zıptan sonra farklı hissediyorsun.
Ah.
Bazen nazik olmalısın. Unuttun mu?
Ben zıp zıpla ilgilenip onu güvende tutacağım.
Orada neler oluyor bakalım? Hulk ezer, Hulk ezer.
<laughs> İtaat ediyorum.
Aa, olamaz. Pekala örümcekler, baloncuk zamanı.
Wow! Güç iticilerinizi kullanın.
Hı? Aha! Uh, yakalayacağım. Önce bizi bulmalısın. Ah! Of, göremiyorum ya. <laughs> Oh, olamaz.
Dikkat et.
Ah! Ah! İyi olmadı. Siper almalıyız.
Buradan gelin, hadi.
Höfte.
Ah!
O kumandayı almalıyız.
Ya.
Kel, bir şey yap.
Sorun şu ki fazladan ağırlığı olduğu için Doc Ock bizden çok daha kolay hareket ediyor.
Ah!
Peki ya Doc Ock'un ağırlıklarını çıkarırsak belki zıplaması için kandırabiliriz.
Fazla yükseğe uçardı.
Evet, benim iticilerle yaptığım gibi. Hatırladınız mı?
Kesinlikle. Onu ağla yakalarız ve kumandayı alabiliriz. Sonra Iron Man kurtulur.
Ah!
Ağırlıkları o fark etmeden çıkarmamız lazım.
Aa, o asla anlamaz. Özellikle görünmez olursam.
Mükemmel. Sen ağırlıkları alırken biz de onu zıplatacağız.
Hadi gidelim.
Ah, ah. Çıksanız iyi edersiniz örümcekler. Ayda saklanabileceğiniz çok fazla yer yok.
Huhu, işte geldik.
Buradayız.
Aha!
Hı.
Ha, sizi yakalayacağım. Ha, ha.
Gizlenme zamanı. Bir bakalım. Bu bir. Ve bu da iki.
Gel bizi yakala Ok.
Sizi öyle bir yakalayacağım ki. İşte geliyor. Oh! Oh, neler oluyor böyle? Fazla yükseliyorum. Aa!
Merak etme, seni tuttuk.
Merak etme, seni tuttuk.
Ha! Oh, oh, ne güzel oldu.
Kumandayı alayım. Teşekkür ederim. Evet.
Evet, ayı seviyorum.
<laughs>